Çıktığında e, burada, buranın üstü çalılıklı hayman vardı. E, cibindiriğimiz gruptu. Ha, ailemle ikimiz burada kalıyor. Burada yatıyorduk. Şu görünen tepeden ateş e, hızıyla, rüzgarın etkisiyle çam kozalaklarını oradan fırlatıp ta buralara düşürdü. Hanım dedi ki ya, ben tuttum e, o yüksek dağdan beş yüz metreden bizim buraya çıngı attı. E, üstü kamışlıktı. E, ben de o kamışlıkları sövendiriyorum, hortumu taktım, su tutuyordum. Hanım dedi ki ne, ya, ya zaten giden gitti, ineklerimizi çöz, canımızı kurtarak dedi. Jandarma da o arada jandarma da geldi. İneklerimi onu dışarı çıkardım ahırımdan. Biz e, kalktık, jandarma geldi. Jandarma dedi ki amca sen daha ne duruyorsun burada e, dedi. Bizi tuttu jandarma, e, işletmenin arabasına bindirdi. İşletmenin arabası köyden dışarıya çıkınca jandarmaya dedi ki bu amcalar evde kalmış, yanıyorlardı, etrafını yangın sarmış. E, biz bu arabayla anca getirdik, bunları uzaklaştırın dedi. Jandarmalar da bizi uzaklaştırdı evden. Bakan yardımcımız geldi, kedimizin durumunu görünce aldı götürdü. Ben bu kedimizin bir an önce iyileşip de gene tekrar bizim yanımızda olmasını bekliyoruz. Çadırda yatıyor, dışarıda yatıyoruz. Gece gündüz bizi, bizi bekçimiz idi adeta o kedim. Bir an önce kedimin iyileşip bize gelmesini arzu ediyoruz.
Kedim akrep tutuyordu, yılanları tutuyordu. Uzun böyle siyah bir şeyler geliyordu, çıyan gibi, fare. Bunları tutuyordu. Karınca falan geliyordu yemeğime, şeyime dediği gibi bir şey koydum mu yere. Onlar kedim mutlaka gelsin kedim. Kedim çok önemli benim, benim için. Ayakları yandıydı kedimin.
Kedim çok önemli. Kedim güzel avlıyordu her şeyleri. Mevluyordu bir şey etti, acıktı susadı mı bana. Benim gelip ayaklarımı yalıyor, kaldırıyordu beni. Kuzum, soba lazım bana.
Bu iyi halli hali.
Dün itibariyle takribi on iki gibi kliniğimize intikal etti. İl Müdürlüğümüz, Hayvan Sağlığı Şube Müdürlüğü koordinasyonunda e, koordineli olarak zaten sahadaki tüm çalışmalarımız devam etmekte. Bunu antiparantez şöyle ifade edeyim. Olayın ilk olduğu an Adana Veteriner Hekimler Odası olarak yüz yirmi üç noktadaki klinisyen arkadaşlarımıza şu açıklamayı yaptık. Kliniklere gelen tüm hayvanlar ücretsiz olarak bakımları yapılacak.
Sevgili kendini kendini kendini.
Dün de e, Aladağ'da bölgede, yangın bölgesinde Hayvan Sağlığı Şube Müdürümüz ve İl Müdürlüğümüzce arkadaşların koordinesinde tespit edilen bu yavrumuz kliniğimize intikal etti. Dün itibariyle vücudunda farklı noktalarında yaraları vardı. Yaralar tedavi edildi. Akabinden bugün düne göre ciddi düzeyde gelişim oldu. E, takibi devam ediyor. Zannedersem iki gün sonra taburcu olacak düzeyde.